Ömer tire Ömer tire X. Ömer'den hepinize merhaba. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Steve kız biz. Uy, görüşümüzü değiştirelim bari. Gövdemiz, gözlerimiz, renkler beyaz, beyaz ve beyaz. Tamam. Saç bu renk yapalım. Sonra da renk böyle olsun. Evet böyle ya da böyle böyle. Sonra saç sakal. Hemen gövdeyi bitirip tas. Hızlıca yapıyorum. Ayakkabımız. Tamam bitti. Şimdi oynayabiliriz. X hayatta oynama. İlk defa hadi oynayalım. Bir köy bulmuştum ama sizlerle bir oynamak istedim. Ah köyüm. Ah. Ne güzel bir köy. Böyle bütün köylere bakalım. Sibel. Alalım şunları. Çimen. En sevdiğim şey bunlardır işte. Çimen olmazsa ekmek olmaz. Ekmek olmazsa açlık paramız da olmaz. Çok var çok. Al al. Ver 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 istiyor. Çok istiyor. İstiyorum. altmış dört tane de olur. Her türlü olur. Ekmek yapacağım. Ekmek. Oo burada da var. Çimen yığını. Ay buğday yığını. Ekmek olmazsa dünya olmaz. Neyse. Lan burada da varmış. Eh, tamam. yirmi beş tane oldu. Her yerde var. Eh, tamam. Tamam. Başka yoktur inşallah. Bir de şu eve bakalım. Bu eve baktık mı biz? Yok bakmadık. Yok bir şey yok. Hatta yatak alalım. Bir tane sarı yatak. Eh, sarı yatak yok olur falan. Bir, bir daha yatak almayı unuturuz. Burada da var. Beyaz yatak. Yani iş yarar arkadaşım olursa filan iki tane yatağımız oldu. Hep köylerde yatak oluyor ama neden? Biraz da başka bir şey olsun ya. Orada da var ama Burayı sömüreceğim ben. Sömüreceğim. Heh. Ay buğday istemem. Aslında tohum mu? Bir dakika. Tohum buldum beleş. Alırım beleşse alırım canım. Beleşse alırım da neyse. Açalım. Kimse girmesin. Yok be yataklar. Hadi çıkalım bari. Aa bu değil mi ya? Ya. İyi, iyi. Eh, hadi çık. Çık, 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 çık. Oo burada meyveler var. Hemen alalım. Aa daha olmamış ki. Bu köy, bu evde de var. Hiçbir şey yok. Bildiğimiz yine yatak var. Hiç yani herkes evinde. Of. Tamam. Bir de bu eve bakalım. Orada sandık var mı? Yok. Şu eve baktık. Yok, bakmadık. Yok, burada da yok. Of, çok sıkıcı, çok. Orada var. Oo, orada da var. Dağın tepesine ev yapmış. Çok garip. Şöyle zıplayalım bakalım. Aa, zaten buraya bakmışız galiba. Oo, şuraya bakalım. Havuç havuç. Bu çok lezzetli. <laughs> Aynen yap. Şimdi, şimdiden canım çıkıyor. Hadi gidelim bari. Oo, orada zehirli patates mi? Iy. Değil şunu atıyorum. Çok kötüymüş. Acaba başka ne var? Şöyle bakalım. Bir bakalım. Oha! Oo! Oo! Hayatımda hiç böyle bir şey görmedim. Zümrüt, elitra, su, netherite kılıcı, elma, altın. Bu ne? Yuh. Yuh.
Oo, oha oha oha. Bunları da al, bunları da al. Hiçbirisini bırakma. Hepsi çok önemli. Hepsi çok önemli. Eh, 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 eh. Hepsi çok önemli. Eh, envanterime dolmadı ama şu önemli değil. Şu önemli, önemli. Önemsiz bir şey var mı? Yok, hepsi önemli. Zengin olduk, zengin. Aa, bunları ben niye bunları koymam ya? Koyalım, koyalım. Tamam. Çık bakalım. Hangi köylüye baktık? Buna mı? Evet, buna baktık. Maalesef köylü. Aa. Oğlum bu ev bayağı zengin. O zaman niye böyle yapıyor? Hadi oh. <laughs> La oh, tamam. Takas yapalım mı köylü? Dur dur, köylü bana çok güzel bir şey ver. Ee, bizde yedi tane var. Olmaz ki böyle ya. Burada çalışacağım. Çalışmayı bıraktım. Çalışacağım. Emeğimi kendim alacağım. İh, ih. Altında kalmış ya çimenin. Neyse kırayım. Eh bakalım ne var. Oo, güzel yatak varmış burada. Üst katta ne var? Burada hiçbir şey yok. Aa, varmış. Oo, patates. İşte. <laughs> Topla, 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 topla. Heh. Bir dakika, onlar neydi? Fidan mıydı? Elma, bir tane de elma. Heh, tamam. Üç tane oldu. Acaba yesem mi? Yemiyorum. <laughs> Neden? Gündüz olmuşken biraz daha şu eve baksak. Bütün evlere bakacağım. Bu arada burada hiç demirci yok, neden? Üsttekine de bakacağım. Belki üstteki de, belki o demirci. İskelet. Red right kılıcı var ama benim de. Hayır, yine de kaçmak istiyorum. Her, bütün eşyalarım çok özel. Bir dakika, nerede o? Ben bunları görmemişim. Ben sadece Red Right kılıcını görmüşüm. Aha. Oo. Ayaz sevgili bakın. Şey var. Belki savaşabiliriz. Aa, o yani. Üst kata çıkıyorum. Köylü. Gel.
Patatesi var. Aa çiftçi, çiftçi gel gel takas yapalım. Oley. Hayır zümrüt vermiyorum. <laughs> Oley, bir tane zümrütüm oldu. Güzel bir takas yaptık. Kendime bir ödül vereceğim. <laughs> Orada bir tane daha var. Aa, oraya bakmadım bize. Bakmadığım yer orası. Bakacağım oraya, bakacağım, bakmadım. Çok kötü. Oley, altın elmamız var. Çok on sekiz canım oldu. Ben çıkamıyorum. Sen nasıl çıktın o zaman? Eh. Eh. Eh, tamam çıktı. Sorun yok. Ağlamayın. Ağlamayın. Bayağı da. Ay kedicik çok sevecek. Kedi çözüyor seni. Oy çok iyi. Keşke. E ben niye bu kadar üzülüyorum? Ee, şuradan bana odun lazım. Odun, odun. Nerede odun? Yolda odunum var. Oraya odun. <laughs> Şimdi kalacağım odun. Kaç saattir ben el baskılı şey yapıyorum. Hadi kazandım bari orada. Yeni bir süresi de var. Seni kıracağım. Gel bakayım buraya. <laughs> Hadi kıralım. Eh, akşam mı oluyor bana böyle geliyor. Hemen yatak, yatak, zümrüt. Yatak nerede? Yatak, yatak, yatak. Ha, buradaymış. Yatak. Ya nerede güneş? Güneş nerede Allah aşkına? Ha, tepedeymiş. O zaman öyle demek. on iki şu anda dört tane tahta var. Hesap yapıyorum. dört. on iki. on altı. yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz sekiz, otuz iki. Heh. Çok saydım. Hadi. Ah. Hadi yaparım. Eh. Yapalım. Bir tane.
Dur. Yaptık. Şimdi ise kılıçlara geldik. Netrat. Aha. Yuh. Oha. Netrat. Ben, benim sandığım Netrat. Netrat kuşu. Allah. Tamam. Çubuk mu eksi? Alsana. O zaman bir şey batıyorum. Bay bay elmacık. Ah be. Envanterim çok dolu. Bir şey atacağım. Envanterimde çok şey var. Sığmıyor ki. Elitra giyeyim. Daha yok ya. Çok eşya var. Bunu bile alamıyorum. Hemen yiyeyim. Tamam. Of. Envanterim çok dolu. Bir köye taşısam bir. Acaba dans ne var? Al yağmur ya, şuna bak. Küçük bir sorun. Oyuna devam ediyoruz. Bu oyuncuk çok tatlıymış. Bu işte taşıyacağım ben.
Alta da koyayım bir tane. Çok tatlı oldu. Şimdi gereksiz olanlar, evet, bu bu.